bütün konağları, böyükleri, esas böyüklerdir. Allah can sağlı versin burada iştirak eden bütün konağlara. Ve bizim sebepkarımız Nazım Bey'dir. Nazım'e Allah hoş O Eldar kişinin oğludur. Ben Eldar ım. Mellim diyeyim. Öyle Eldar kişiyim. Mellimler Mellim'i diyeyim. Seher oynadım. Çay içtim, görüştüm. Ben dünemde buradaydım. Və bu gün nə sevindim ki elə Talib qardaşımızla da. Mən uzun illər bu sənətdeyim. O kişi də bu sənət oğlanlarıdır. Bir çox rastlaşmışıq. Musiqi aləmi gözəl aləmdir. O da şey Talış səhnəsində. Burada gözəl avazlar var, gözəl səslər var. Gözəllik öz qəşəyliyin təbəssümüdür. Can sağlığı versin hamına. Arzum budur, nazimi Allah xoşbaxt etsin. Ve burada eleşen bütün konakların, hamının, balalarının, subaylarının toyunda Nazmi alkışlayak, alkışa layık oğlandı Ve ben arzım ki, ben ona söz vermişim ki Şahsen Rufet kardeşimden bir yerde, biz Rufet ile uzun illerin dostu, hemkari kardeşiyiz Hem senetimiz tutuşur, hem de ki dostluğumuz, kardeşliğimiz. Və naziminə də söz vermişəm ki, toyunda axıra qədər iştirak eləyəcəm. Çox sevindim ki, bu günləri burdadır. Neçə kəlməni təbrik eləyim. Sonra yenə də burada qonağız. Yaxın ki, bizim vaxtımız vardı. Hər şeyin öz vaxtı var. Bu sözün də söhbətində feyziyam olmalı. Məni bütün burada eşənlər, mən bilirəm, dostlar, qardaşlar Məni çox sevirlər. Allah can sağ ol versin hamına. Belə işləyiblər ki, dəvət olunub gəlmişəm. İnşallah arzuldur, oyna olsun Nazimin oğlunun toyuna gəlmişəm. Və hə. hamınıza lazıma görə təşrif buyururam. Sözünü yandım en diyerem doğruna Bir bahçinin su sorguna Oy kurulub Nazım Eldar oğluna Biz de o oğlanla ötürü gelmişik Beyden ötürü xanla ötürü gelmişik Nazım Bey oğlanla ötürü gelmişik Nazım Bey oğlanla ötürü gelmişik Yazıda ben Düşer bu taleyler gülme zendine Ona gelmişem ben onun kendine Bir güzel mekandan ötürü gelmişik Nazim Bey oğlanlan ötürü gelmişik Can ona kurbanlan ötürü gelmişik Kurulum mağar, toyhana Bu yadigardır, çekilir ekrana Yadigar ekrandan ötürü gelmişik Beyden ötürü, kandan ötürü gelmişik Nazim Bey okulandan ötürü gelmişik ne da var kişi Şili gide dostum ehli var kişi Onun atası bu eldar dar ki Bu büyük insandan ötürü gelmişim Bu büyük insandan ötürü gelmişim Beyden ötürü kanla ötürü gelmişim Ben de de yoklanla ötürü gelmişim dostum hayatta Olmadığına göre sen narahatta Ruh ay dostum sahatta Hemşe bu imkandan ötürü gelmişik Beyden ötürü kandan ötürü gelmişik Nazim Bey oğlanla ötürü gelmişik kul olar ata ana kölgesinde Ata düş oğul bölgesinde Biz ki bu cennet bölgesinde Ehlilen keramdan ötürü gelmişik Beyden ötürü kandan ötürü gelmişik Nazım Bey oğlanla ötürü gelmişik Gördük yana söyleyemem kardeşe Küçük yara şıbdı hem meşer başa Bu dünyadır bizim tüm baştan başa Bu külli cahandan ötürü gelmişik Beyden ötürü kanan ötürü gelmişik Kazım Bey oğlanla ötürü gelmişik Hürmetim var her dostla her yana Bu gece gözeldir mağar toy hana Arzum budur kaldım Azerbaycana Toydan toy nişandan ötür gelmişim Azim Bey oğlandan ötür gelmişim